Arkadaşlar, biz bugün Poyraz'la sarı balon ve mor balonu konuşturacağız.
Acaba.
Değil mi Poyraz? Hadi ama öyle de yapma, gel hadi. Beraber konuşturalım bunları. Şimdi sarı balon böyle gelsin. Ah, balon düştü, dur. Heh.
Aa.
Getir bakalım balonunu. Merhaba mor balon. Yanıma gelsene.
Geldim.
Aa, senin rengin çok güzelmiş.
Ve mami.
Hayır, sen mor renksin. Renk, rengin mor senin.
Ne mor geldi.
Evet, benim rengim sarı.
Sarı.
Evet. Seni öpebilir miyim?
Arabaya. Bir.
Seni öpeceğim Poyraz.
Ne?
Mua. Sen de beni öpsene. Mua.
Ne? Bu da.
Mua.
Hadi arkadaşlar.
Hadi beraber uçalım mı?
Uçak.
Hadi.
Uf.
Hadi bakalım.
Uf.
Uçtu.
Uçtum ben.
Sarı balon uçtu. Mor balon da uçuyor.
Bir daha bak.
Hadi bakalım. Bir daha uçur. Çok hızlı uçuyor.
<laughs> Bir daha bak.
Uçur.
Ben de olacak.
Tamam. Hadi bir, iki, üç. Uçuyoruz.
Anne ya.
Çok hızlı uçtu. Yakala onu. <laughs> Yakala.
Akın hadi hadi.
Üç. Aferin. Uçuyorlar.
Bir daha bak.
Balonlar uçuyorlar.
Bir daha bak. Bir daha bak.
Evet. Hadi beraber yapalım. Bir daha.
Bir, iki, üç.
Poyraz'ın balonu uçtu. Bir, iki, üç. Çok hızlı uçuyor.
Aferin.
Evet. Gel bakalım balon buraya. Bir, iki, üç. Çok hızlı uçtular.
Bir daha bak.
Ama niye vuruyorsun balona? Yazık.
Tap. Böyle.
<laughs> Tamam. Bir, iki, üç. Uçtu, uçtu, uçtu. Uçtu.
Ben unuttum bu şarkıyı.
Üç, bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Uçtu. Mor balon da uçtu.
Ay, bir daha bak.
Tamam. Uçuyor. Mor, sarı balon uçuyor. Poyraz da mor balon uçuruyor. Hadi sen arabana bin. Seni onlar yakalamaya çalışsınlar. Seni mor balon yakalasın. Tamam mı? Hadi sen arabana bin. Ona binme ama öyle patlar o. Sen onu bana ver. Gel bakalım Poyraz buraya. Seni yakalayacağım. Gel buraya. Çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. <laughs> Çabuk buraya gel. <laughs> Seni gidi seni öpeceğim seni. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Gıdı gıdı gıdı. <laughs> Ay, yakalayamıyorum. Ay. Koşuyorum koşuyorum yakalayamıyorum Poyraz'ı.
Poyraz çok...
Az olan.
<laughs> Poyraz çok hızlı. Ne yapıyorsun? Poyraz beni dövme. Sakın.
Az olan.
<laughs> Ama yazık. Niye dövdün?
Hadi bedeni konuş.
Hadi. Ne yap ne yapacaksın onu?
Hadi. Bir dakika.
Seni mi yakalasın sarı balon?
Bak. Bir dakika kızıyı.
Efendim?
Bu da, bu da kucağa.
Tamam. Üç. Buraya gel. Ay. <laughs>
Allah sana.
Niye öyle yaptın?
Hadi böyle uçak.
Tamam, uçuralım.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Uçuyorlar.
Bir, bir daha bak.
Uçtu balonlar. Hadi bana bay bay yap. Bay bay.
Bye bye.